Belediye Başkanım, kıymetli arkadaşlar, değerli basın mensupları, Afşin İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile Belediye Başkanlığımız, belediyemiz arasında yapılan Hayalimde Eğitim Var protokolü kapsamında okullarımızda bir dizi etkinlikler yaptık. Bu etkinliklerden bir tanesi de bugün Y G S'ye, Y K S'ye girecek öğrencilerimize deneme sınavı yapmak oldu. Bu anlamda Sayın Belediye Başkanımıza gerçekten huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Proje kapsamında okullarımıza birçok katkı sundular. Okullarımıza, temel eğitim okullarımıza sportif malzeme desteğinde bulundular. Ee, bu öğrencilerimizin ilde ve başka e, ülkemizin illerinde girdikleri sınavlarda ulaşım imkanı sağladılar. Yine okulların bahçelerinin güzelleştirilmesiyle alakalı projeleri var. Gerçekten eğitime çok büyük katkı sunuyor. Başarıyı artırma anlamında, akademik başarı anlamında ise okullarımıza sekiz ve on ikinci sınıf öğrencilerimize kaynak kitaplar dağıttılar. Bunlar öğrencilerimize çok büyük kolaylıklar sağladı. Akabinde sanal dershane dediğimiz kartlar dağıtıldı. Bunlar öğrencilerin dijital ortamda kendilerini geliştirmelerini, yapay zeka ile ileri aşamalara atlamalarını sağladı. Ve son olarak da bugün yapacağımız deneme sınavıyla bunu taçlandırmayı düşünüyoruz. Ülke geneli yapılan bir deneme sınavı, yaklaşık elli bine yakın öğrenci giriyor. Bir önceki deneme sınavımızda otuz altı bin öğrenci arasında il geneli, Türkiye geneli ilçemizden bir öğrencimiz Mustafa Gönen Türkiye üçüncüsü, il birincisi oldu. Bunlar da yapılan çalışmaların ne kadar eğitime direkt katkıda bulunduğunu gösteren emareler. Tekrardan Sayın Başkanıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Eğitime sundukları katkılardan dolayı ve bu katkıların artarak devam etmesini kendisinden temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum sizlere de.